Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Salih Cantekin. Bugün yine bir Data Structure videonuzla karşınızdayım. Bugün de veri yapılarından Sorted List ismini vermiş olduğumuz veri yapısını hep birlikte inceleyeceğiz ve tabii ki yine implementasyonunu yapacağız. Videoya başlamadan önce hatırlatmak istediğim bir konu var. Şu an data structure'ları, yani veri yapılarını inceliyoruz. Daha sonra arama ve sıralama algoritmalarına da giriş yapacağız. Onlarla ilgili de yine bir projem olacak. Yani yine tek bir solution içerisinde. Önce basitten e, zora sıralama algoritmaları, daha sonra da arama algoritmalarına giriş yapıyor olacağız. Daha önce Binary Tree'den, Binary Search'ten vesaire bahsettiğim bir video vardı. E, onlara da tabii ki yine de değiniyor olacağız. Search kısmında, Binary Search kısmında. E, bunun dışında HackerRank, işte e, LeetCode gibi web sitelerinde adaylara sorulan soruların çözümlerinin olduğu ya da sorularının sorulduğu ve insanların orada yardımlaştığı platformlarda bazı böyle algoritmik, algoritma gerektiren sorular oluyor. Onların cevapları oluyor. Ee, o sorulara da cevap olabilecek niteliğinde veya o tarz sorulara karşılaştığınız, o tarz sorularla karşılaştığınızda hangi veri yapısını, hangi algoritmalarla e, kullanabileceğinizi vesaire belirleyebileceğimiz, o konuda birlikte çalışabileceğimiz başka programlarımız, başka videolarımız da olacak. Bir beyaz tahta karşısında videoları, algoritmaları çekerek, anlatarak başlıyor olacağım. Örnek veriyorum, e, Shortest Path algoritması mesela, en kısa yolu bulma algoritması gibi algoritmalar e, nasıl kullanılıyor ya da D F S gibi, Deep Breadth Search gibi algoritmalar mesela aramalar kısmında, search kısmında nasıl kullanılıyor, onlar gibi projelerin de detaylarına yine giriyor olacağız. Ama bugün Data Structure ile başlayalım. Öncesinde bir küçük bir hatırlatma daha var. Ee, kanala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan bir soru olursa, bir yorum olursa, incelememi istediğiniz bir veri yapısı vesaire olursa videoların yorumlar kısmında mutlaka belirtin onları. Onun dışında kanala ve bana destek olmak isterseniz de katıl aboneliklerini ve o sayfayı inceliyor olabilirsiniz. Şimdi hep birlikte Sorted List nedir ona başlayalım. Sorted List adından da aslında anlaşılacağı üzere bir içerisine eklemiş olduğumuz listelerdeki verilerin sıralı halde tutuluyor olması. Yani bir listemiz var. Herhangi bir liste olabilir. Bu işte bir, iki, üç, dört mesela integer bir listemiz var. Bunun içerisindeki verilerin sıralı olarak tutuluyor olması. Biz her ne kadar içerisine aynı sırayla eklemesek bile biz bu listeye erişmek istediğimizde sıralı bir şekilde erişmek isteriz. Yalnız sorted list key value pair şeklinde çalışır. Yani Bir key, bir anahtar ve bu anahtara karşılık gelen bir değer şeklinde çalışır. Yani aslında içeride bir tane değil, iki tane verimiz varmış gibi düşünelim sıralı olarak. Yani sadece bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on değil de bunların her birine karşılık gelen jenerik tiplerde veriler de olduğunu düşünelim. Şöyle diyelim mesela, öyle bir şeyimiz var ki işte bir string olarak one demek, işte bire denk geliyor. iki ikiye denk geliyor. üç üçe denk geliyor. Burada key'imiz bizim integer, value'muz string olarak şekillendirilmiş ve bir tane key, bir tane value şeklinde birbirleriyle eşleştirilmiş. Default sorted list içerisinde key'lerimiz unique, yani birden fazla değer olamaz aynı liste içerisinde. Yani iki tane bir olamaz. Şöyle örnek vereyim. New one. Böyle bir şey olamaz. Burası hata fırlatacak. Throws an exception. Ee, tabii ki bu tabii sizin implementasyonuna, implementasyonunuza da bağlı ama default sorted list içerisindeki key kısmı dediğim gibi unique kısım. Ve bunlar bir de generic olabiliyor. Yani burası mutlaka integer, burası string olmak zorunda değil. Tam tersi de olabilirdi veya farklı tipler vesaireler de olabilirdi. Sorted list'te asıl challenge'lardan bir tanesi ekleme sırasında listeyi sorted tutabilmek. Yani aslında sadece sorted bir liste oluşturmak değil, yeni eklenen verilerle o listeyi de sıralı bir şekilde tutmak önemli. Bu uğurda biz de kendimize bir tane custom sorted list isminde bir tane class oluşturalım. Bir önceki videoları hatırlıyorsunuz. Buradaki bazı metodların içerisindeki bazı özellikleri pas geçeceğim. Önceki videolara bırakacağım. Çünkü oralarda anlatmıştım aslında. Queue'da, linked list'te, try'da vesaire anlattığım bölümler vardı. Burada biz yine şeyle başlayalım. Tabii ki burada bu sefer öncekilerden farklı olarak mesela queue'da veya stack'te veya linked list'te hep bir tane listemiz vardı. Ama burada key value pair olduğu için burada karşımıza bu sefer iki tane liste çıkıyor olacak. Yani aslında şurada bir tane key için generic bir tip isteyeceğiz. Bir de t value için isteyeceğiz ve bunların array'leri de olacak tabii ki. Yani key array diyelim. Şuna keys. Şuraya da values diyelim. Bununla birlikte default kapasiteyi belirleyelim. Daha önce yaptığımız gibi mesela yüz olsun. Bir de toplamda kaç tane elemanımız var key'de veya value'da, bunun bir count'unu dönelim. Boş bir tane constructor oluşturuyorum. Ee, ve eğer bir tane de parametreli bir constructor oluşturalım. Şuradan da kapasiteyi alalım. Şurada da diyelim ki integer capacity Ee, şuna vermeyelim. Bu sefer şöyle yapalım diğerinden farklı olarak. Eğer bu boş parametre ile çağrılırsa default capacity'yi buradan göndereceğim. Ve şöyle yapacağım. Default capacity, bunu const olarak tanımlayalım tabii ki. Şöyle bunu çağrılırsa eğer doğrudan buraya göndermiş olacağız. Peki burada ne yapacağız? Tabii ki yine keys ve values değişkenlerimizin değerlerini ki array'lerimizin değerlerini set edeceğiz. Bu sefer kontrol etmemiz gereken iki tane liste var. Burada yapmaya çalıştığımız şey az önce de gösterdiğim gibi şöyle bir tane keys'imiz var. Mesela işte bir, iki ve üç olduğunu düşünelim. Bir tane de values'umuz olacak. Bunlara karşılık gelen şöyle olsun bunlar da. iki, üç. Bu şekilde bir liste yaratacağız. Bir tanesi key'lerin, bir tanesi de array'lerin olduğu bir bölüm. Şimdi ekleme kısmına gelelim. Nasıl ekleme yapacağız? Biz bu liste içerisine yeni bir tane ekleme yapacağımız zaman bir tane key istiyoruz. Bir tane de şöyle t value diyelim. Şöyle ben buraya ekleme yapacağım. Şimdi bir kere ekleme yapabilmek için daha önce hatırlıyorsanız listemizin boyutları vardı. Aslında biz mesela işte yüz boyutlu bir tane yüz elemanlı bir liste yaratıyoruz ama bir array yaratıyoruz ama ilk üç tanesini kullanıyoruz hatırlarsanız. Count değişkenimiz içerisinde de mesela üç tanesini tutuyoruz. Ama bu liste içerisinde belki de bu array içerisinde şöyle sıfırlar var bir sürü. Şöyle. Biz sadece ilk üç tanesini kullanmışız. O yüzden benim bir kere toplam boyutu kontrol etmem lazım. Ben yeni bir tane ekleme yapabiliyor muyum? Birinci sorun bu. İki, bu eklemenin nereye yapılacağını bulmam lazım. Şimdi en önemli kısım bu. Ekleme nereye yapılacak? Mesela bir, iki, üç var ve ben sıfır ekleyeceğim. Integer olduğunu düşünürsek sıfır eklemem lazım. Peki ben nereye sıfır ekleyeceğim? Normalde şöyle olması lazım değil mi? İşte şuraya gelecek sıfır. Bir de values'a gideceğim. Orada da zero'yu ekleyeceğim böyle ve şu hale gelecek listem. sıfır eklediğim zaman başa gelecek. Belki de dört ekleyeceğim. En sona gelecek. Belki de mesela burası beşti zaten. beşti. dördü ekleyeceğim. Belki de şuraya gelecek değil mi? Şöyle olacak yani. dört diyeceğim buraya. Şöyle belki de bu hale getireceğim. Araya da girebilir, başa da gelebilir, sona da gelebilir. Bunun için benim tam olarak nereye ekleyeceğimi bulmam lazım. Şimdi önemli kısım bu. Nereye ekleyeceğimi bulmam gerekiyorsa benim şuradaki key'i kullanarak keys listesi içerisine gidip ya kardeşim bu kaçıncı indekse eklenecek, bana onu söyle demem lazım.
Ama ben biliyorum ki elimdeki liste sorted list. Sorted list'in benim için arama yaparken en büyük avantajı, hatırlarsanız daha önceki videoları video şeyde kanalda bulabilirsiniz. Binary search. Binary search sorted liste içerisinde çok verimli bir şekilde ikiye bölme algoritması, ikiye bölerek ilerleyen bir arama algoritmasıdır. Biz de aslında burada bunu yapacağız. Oturup kendimiz bir binary search icat etmeyeceğiz burada. Zaten yazılmışı var. Hatta nasıl yazıldığını, onun arkasındaki mantığı da öğrenmek isterseniz yine kanaldaki o videoyu da bulabilirsiniz. Biz burada binary search'ü kullanacağız. Ama binary search'ten önce bir kapasite kontrolü yapalım. Diyelim ki eğer count'umuz bizim ulaşmış ise keys'in length'ine, şöyle işte burası resize edeceğimiz kısım ama bu videoda ben resize'ı anlatmayacağım. E, çünkü bir önceki videolarda aslında resize'ları anlatmıştım. O yüzden burada ben exception fırlatacağım. Diyeceğim ki liste zaten dolu ya da ne bileyim sorted list capacity exceeded diyelim mesela. Doldu kardeşim, bu liste doldu yani. Haberin olsun. Böyle bir şey fırlatalım. Bunun dışında ben dediğim gibi indeksi bulacağım. Hangi indeksi bulacağım? Binary search'ün karşılığında bana şey gelecek. Yani binary search buldum mu bulamadım mı? Şimdi array kütüphanesi içerisindeki binary search'ün içerisinde bir tane array'in içerisinde, pardon, <laughs> array class'ı içerisinde binary search isminde bir tane metod var. Bu binary search'e keys'i gönderiyorum. Bakın aldığı, şöyle şeye geçersek ikinci parametreye şöyle index nereden itibaren aramaya başlayayım? Sıfırdan itibaren başla diyorum. Count'u vereceğim. Bakın burada length of the range of the search. Ne kadarlık bir bölümü arayayım? Ben count veriyorum. Yani bütün listeyi ara. Kaç tane elemanım varsa içerisinde. Length vermedim. Bir de key veriyorum. Ne arayacağım ben diyor. Ben diyorum ki bunu ara. Şimdi buradan bana bir i diye bir değişken dönecek. Şimdi binary search'ün üzerine şöyle mouse'u getirip bakarsam bana söylediği şey şu. Şurada uzunca bir yazı var. Ama söylediği şey şu. Eğer diyor ki ben sana bir de, sıfırdan büyük bir şey döndüysem array'in içerisinde bulmuşum demektir bu key'i. Bu bana vermiş olduğun keys array'i içerisinde bunu bulmuşumdur. Eğer sıfırdan farklı bir şey döner, sıfırdan küçük bir şey dönersem, eksi bir şey dönersem byte, e, bitwise kullanarak aslında şurada bitwise kullanarak senin ekleme yapacağın indeksin tamamlayıcısını veriyorum sana demektir. Bitwise'ları e, daha önce anlatmış anlatmamıştım. Gerçi bitleri, byte'ları anlatmıştım. Ama bit ve e, bitwise dediğimiz yöntem de bitlerin hesaplamasında kullanılan yöntemlerden bir tanesi. Detaylarına girmeyeceğim. Ama bize kısaca söylediği şey şu. Eğer bu arkadaş birden büyük ise, yani e, pardon sıfırdan büyük ise, yani sıfırdan büyük ise bil ki ben bu elemanı listede bulmuşumdur. O zaman ben diyeceğim ki Aynı element, aynı key ile zaten bir tane eleman eklemişsin listeye bir, diye bir hata fırlattım. Bu sizin listeyi unique yapıp yapmama, yapmak istemediğinizle alakalı aslında. Listeyi unique yapmak istiyorsanız böyle bir kontrole ihtiyacınız var. Tamam, diyelim ki binary search içerisinde bulamadı. O zaman ben şimdi tekrar mı arayacağım listeyi? Gidip benim mesela dört numaralı elemanı nereye koyacağımı sonra tekrar mı bulacağım diye düşünebiliriz. Aslında binary search'ün güzelliği de bu. Yaptığı açıklamada onu söylüyor bize. Eğer ben bulamazsam sana elemanı nereye eklemen gerektiğini de söyleyeceğim. Ama bize döndüğü eksiyi de hatırlarsanız sıfırdan büyük ise bize e, içerisinde bulduğunu söylüyordu. Bulamadıysa da sıfırdan küçük döndüğünü söylüyordu. İşte burada bir bitwise operatörümüz var. Şöyle index, e, insert index diyelim. Diyelim ki şöyle tilde i. Bu tilde i not operatörü demek. Bitwise'daki not operatörü bize aslında bu şekilde kullanırsak array'in içerisinde bu göndermiş olduğumuz key'i kaçıncı indekse eklememiz gerektiğini söyleyecek. Tamam mı? Şimdi ben şurayı şöyle bir temizliyorum. Şimdi elimizde şöyle bir şey var. Diyelim ki üç, bir, iki, üç, dört. Toplamda da beş tane şeyimiz olsun. Şöyle. Elimizde böyle bir dizi var. Şurayı da silelim şöyle. Şöyle. Şurada da null olsun, tamam mı? Elimizde şöyle bir array var. Benim kapasitem aslında toplamda beş. Bu dizilerin boyutları beş ama ben sadece bunun dört tanesini kullanıyorum. Şimdi ben ekleme yaparken diyelim ki dört numarayı ekleyeceğim. Şu araya eklemem gerekiyor ya, tam olarak şu araya. iki ile beş arasına eklenmesi gerekecek ya. Benim beşi buradan kesip buraya getirmem lazım. Yani beşi buraya alacağım. Burayı önce sıfıra set edeceğim. Sonra burayı null yapacağım. Şöyle şuraya da beşi getireceğim, koyacağım. En başta yapmam gereken bu ya da ekleme işlemi yapmadan hemen önce o bu, bu yapılacak. En son ondan sonra da şuraya indeksi bulacağım. bir, iki, üç, dört. Burası demek ki indeks üç numaraymış. Mesela dördü ekleyeceksem, üçü ekleyeceksem. Şuraya dördü ekleyeceğim. Şuraya da dört yapacağım. Benim aslında yine burada yapmam gereken birkaç işlem var. Array copy, copy yapacağım ki yani benim ekleyeceğim işlem buradaysa bundan sonraki bütün array'leri birer sıra sağa doğru tık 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 kaydıracağım ki kendime boşluk açayım. O boşluğu da kullanabileyim. Kaydırabilmek için uzunluk kontrolü yapmıştım zaten şimdi. Şurada da diyeceğim ki array nokta copy keys'e git. Buraları anlatmıyorum. Önceki videoda detaylarına girmiştim. Insert index'i bul benim için.
Keys'in şöyle kapatayım şunu. Insert index artı bir ve count eksi insert index kadar kalanı sağ tarafa kaydır. Bu sadece key'leri kaydırma işlemi yaptı. Şimdi bundan bir satır kopyalıyorum. Aynısını value'da da yapacağım. Çünkü bu sefer yapmamız gereken iki tane şeyimiz var. Değişkenimiz, iki tane array'imiz var. Sadece key'i kontrol etmiyoruz. Aynı zamanda burada value'su da kontrol ediyoruz. Yine git kendinden sonrakilerin hepsini sağa doğru birer tane kaydır dedim ki ben aradaki işlemleri set edebileyim. Şimdi ne yapacağım ben? Keys'e gideceğim. Diyeceğim ki şöyle insert index'im vardı benim. Bana dışarıdan gönderilen key'i şunu set et kardeşim. Bir de aynısını values için yapmalıyım. Values'u da set edeceğim ve en sonunda da count'u bir tane arttıracağım. Şöyle. Çünkü artık count değişkenim bir fazla. Elemanımın bir tanesini daha eklemiş oldum elimdeki array'lere. Şöyle set etmiş oldum. Artık daha fazla elemanım var array içerisinde diye set etmiş oldum. Bu add içindi. Yani listeyi de sıralı bir şekilde tutabilmek için ben yeni ekleyeceğim değeri listenin içindeki elimdeki array'in hangi bölümüne ekleyeceğimi buluyorum. Sıfıra ekleyeceksem mesela diyelim şu ikisini ekliyoruz. Hiç zero yok mesela. Diyelim ki elimizde bir, iki, dört, beş var şu şekilde. Sıfıra ekleyeceksem şuraya eklemem gerektiğini buluyorum. Binary search bana sıfıra eklemen gerektiğini söylüyor. Ben şuradan itibaren sağdakilerin hepsini birer sıra sağa kaydırıyorum ve gelip daha sonra tam olarak şu araya şöyle sıfırı, zero'yu eklemiş oluyorum. Bu şekilde bir ekleme yapılabiliyor. Bunun remove da tabii ki makbul, yani makul. Onları da silebiliriz. Bu boolean remove edebildim mi edemedim mi onu da söyleyebilir bize. Şöyle key vereyim. Ben şimdi sileceğim. Silerken de aslında yine benzer işlerler, işlemler yapıyor olacağım. Diyeceğim ki git bakalım şu array'in içerisindeki binary search'ü kullan. Şöyle bu parametrelerle. İşte key sıfır count key. Ee, bunu kullan. Bak bakalım şey yapıyor mu? Bulabiliyor muyum? Ben bu sefer silme işlemi yaptığım için gerçekten bunun sıfırdan büyük olup olmadığına bakacağım. Sıfırdan büyükse sileceğim, değil mi? Yani o zaman şurada return false diyebilirim. Ya da bunu şöyle yapabilirim. Eğer i oops, küçükse sıfırdan return false. Değil ise bir şeyler yapacağım. Ne yapacağım? Yine array'lerle ilgili bir şeyler <laughs> olacak tabii ki. Array copy. Değil mi? Burada da ne yapıyorum aslında? Şimdi zaten benim mesela diyelim ki işte beşi silmem gerekecek ya. Diyelim ki şurası da şöyle. Hani şurada birkaç tane daha bir şey var. Dizimin boyutu daha uzun yani. Şöyle null. Null olsun şöyle.
Neler yapacağım ben mesela? Diyelim ki şu beşi silmem gerekecek ya. Gidip şunları şöyle bulup şurayı eğer sonsa mesela beşi bulmam gerekiyorsa beşi bulacağım buradan gidip şeyle yine binary search'ü kullanarak ve bunların değerlerini null'a set edeceğim. Ee, ama mesela beşi değil de ikiyi silmem gerekiyorsa ne yapacağım? Şu ikisini null'a set edeceğim. Evet ama bundan sonrakileri dördü, beşi, sıfır, sıfır vesaireydi. Yani aslında dört ve beşi birer sıra sola kaydırmam gerekecek. Burası en başta gel sadece bunu sıfıra set et, burayı null'a set et diyemem. Ondan sonra dördü buraya, işte four'u buraya almam lazım. Ve diğerlerini de tabii ki beşi, sıfırı vesaireyi de bunları da bu tarafa doğru kaydırıyor olmam gerekecek. Bu yüzden de şu array tarafına, remove tarafına gidelim. Şu önce array copy işlerimizi yapalım. Çünkü array'i kopyalayacağız önce. Nereden nereye kopyalayacağımızı zaten i'yi kullanarak bulmuştuk. Kalanı da sadece işlerimizi gerçekleştirerek bulalım. Şimdi keys'e gideceğiz yine. I artı bir keys i count eksi i eksi bir. Bunu dediğim gibi aslında array copy'leri daha önceki videolarda detaylıca girmiştim. Burada şimdi çok şey yapmayacağım. Aynısını şimdi values için yapacağım. Birer tane sola kaydırıyorum aslında. Öyle düşünelim. E, remove yaptığım için count'u da azaltmam lazım bir tane. Doğru mu? Aslında benim şu an yapmış olduğum şey tamamen olmuş oldu. Ben array'i içerisinde kaçıncı indeksi sileceğimi buldum ve ondan sonra sağ tarafta kalanların hepsini sol tarafa birer birer taşıdım. Override etmiş oldum aslında. E, o yüzden özellikle silmek vesaireye falan bir şeye gerek kalmadı. Override ettim. Öncekini al, sol tarafa doğru tık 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 kaydır. Bir de count'u düşür. E bu işlem bittikten sonra bir de tabii ki return true dön. Çünkü boolean döneceğiz demiştik. Şimdi buraya bir iki metot daha ekleyebiliriz. Çok basit bir şekilde ekleyebiliriz hem de. E, nasıl yapıldığını biliyoruz artık. Mesela contains key diyebiliriz, değil mi? Bize bir tane key gönderirler. Deriz ki bu bizim listemiz içerisinde var mı? Bunu nasıl diyebiliriz? Doğrudan mesela. Return, değil mi? Array nokta binary search'ün sıfırdan büyük olup olmadığını kontrol edebiliriz. Çünkü sıfırdan büyükse hatırlayın liste içerisinde var olduğunu söylüyordu. Mesela index de bulabiliriz. Yani herhangi bir tane şeyi gönderip ve key gönderip index of value diyelim mesela. Bir tane key value gönderelim buna ve bunun array'ini bulalım. Şöyle array'in içerisinde bakın index of metodu da var. Bunların hepsi optimize edilmiş, gayet performanslı çalışan metodlar zaten. Şöyle hem binary search'e hem index of'u bakarsak e, bu şekilde kullanılabiliyorlar. Şimdi ondan sonra public bool mesela try Get value metodu ekleyebiliriz bir tane, değil mi? Mesela t key ekleyelim bir tane. Key alalım. Bir de nasıl kullanılıyordu bu? Out veriliyordu. Bir de value'muz vardı. Şimdi burada başka ne yapacağız peki? Yine aslında binary search'e gideceğiz. Int i eşittir array nokta binary search. Keys'in içerisinde arıyoruz. Unutmayalım bunu. Şimdi diyeceğim ki ben eğer i sıfırdan küçükse şöyle try dedi ya, value'yu default'una set ettim. Artık null'sa null, sıfırsa sıfır, ne olması gerekiyorsa o return'ü de false yaptım. Bunun dışında yani else ise burada da value eşittir values'a git, i'inci indeksi bul getir ve return'ü de true olarak set et. Bana gönderdiği value değişkenini set etmiş oldum. İndeksi buldum. Kaçıncı indeksi? Key'in içerisinde indeksi buldum. Mesela gittim dedim ki bir. Bir numaralı indeksi buldum buradan. Values'a gidip bir numaralı elemanı getirdim. Birebir eşleşmiş, yani sync bir şekilde tutuldukları için bunlar. Bu şekilde bir şey yapabildim. Bunun dışında bir de clear metodu ekleyebiliriz. Böyle bir tane void clear diyelim. Array'in içerisinde clear metodumuz da var. Keys'i göndereceğiz, temizleyeceğiz ve values'u göndereceğiz, temizleyeceğiz ve unutmadan count eşittir sıfır. Artık değişkenimiz içerisinde hiçbir değerimiz yok dedik. Hatta buraya istiyorsak bir tane de integer count ekleyebiliriz böyle. İçerideki count'u gönderebiliriz. Şimdi mesela bunu kullanalım. Bir tane de deneme yapalım. Şimdi geliyorum buraya. Şöyle yapıştırdım bunu. Şu using'i en üste taşıyalım. Şunu da kapatalım. Bir tane list yarattım. Integer ve string olsun. Gerçekten az önceki örneğimizi yapalım. Bunun adı da şöyle list olsun. Şimdi listin içerisine add metodunu kullanarak değişken gönderelim. Diyelim ki bir eşittir bir. Aşağı iniyorum, ikiyi ekliyorum. Aşağı iniyorum, üçü ekliyorum. Aşağı iniyorum, dördü ekliyorum. Ben bu listenin içerisindeki bazı elemanları kullanabilirim. Mesela diyebilirim ki contains key. Değil mi? Mesela biri gönderirim. Derim ki bak bakalım bu var mı? Başka ne kullanabilirim? Index of'u kullanabilirim. Şöyle one gönderebilirim. Bunun bana index dönmesini bekleyebilirim. Bunun dışında remove'u kullanabilirim. Biri silebilirim mesela. Bundan başka try get value kullanabilirim. Ama ben listenin içerisinde döngüyle de dönmek istiyorum. Mesela for each ile dönmek istiyorum. Bir tane for each oluştursam ben buraya. Desem ki şöyle listenin içerisinde dön. Şimdi bir tane uyarı verecek bana. Diyecek ki for each statement, şöyle for each statement cannot operate on variables type of custom list. Bu benim için custom bir listtir ve bunun içerisinde ben for each'i kullanamam. Çünkü bunun get enumerator isminde bir tane metodu yok. Ienumerable'larla ilgili videoyu bulabilirseniz kanalda onu izleyin aslında. Bir objenin içerisinde for each ile dönebilmek için neler yapılması gerektiğinden bahsetmiştim.
Burada da bunu devam ettirebilmek için bizim buradaki class'ımızın bir interface'ten türemiş olması lazım. Şöyle IEnumerable interface'inden türeyecek. For each'le döndüğümüzde biz ona key value pair vereceğiz. Ve bu T key ve T value tipinden bir değer dönecek geriye dedik. Şimdi şöyle bunu üstüne şöyle mouse'la gelirsem diyecek ki implement interface. Şu interface'i ben bir implement edeyim diyecek. Bakın, iki tane metod var içerisinde. Bir tanesi get enumerator, bir tanesi ee, şurada key value dönen, bir tanesi de IEnumerator dönen. Ben şimdi şunları şöyle yer değiştireceğim. Şuradan get enumerator dedim. Şunu çağırdım. Burada da dedim ki senden birisi IEnumerator key value pair ister ise sen yield return ile kullanabiliriz bunu. Bunu da anlatmıştım, kanalda videosu var. Ve her seferinde geriye bir key value pair dön. Tipleri bu olsun. Değerleri de bu olsun. Bakın, key'in içerisindeki ve value'nun içerisindeki i'inci değerler. Bu i nereden geliyor? Count. Ben aslında içerisinde bulunan, içerisinde bulunduğum array'lerde toplam count kadar bir döngüyle her seferinde şöyle bir tane key value pair yaratıyorum. Şimdi gelirsem buraya, bakın burada bir hata olmadığını görürüm artık. Burası hata vermiyor. Ben şurada şöyle yapabilirim artık. Diyebilirim ki mesela şöyle interpolate edelim bunu. Key şöyle e, item nokta key value şöyle item nokta value. Bu şekilde set etmiş oldum. Bu şekilde kullanabildim. Bir değişiklik de bakın şurada var. Diyor ki artık bunları simplify edebilirim. Yani şu şekilde add metodu varsa içerisinde, bakın bunu da anlatmıştım daha önce. Eğer IEnumerator'dan türüyor ise ben add metodlarını da bu şekilde kullanabilirim demek. Şimdi ben şöyle tabii uygulamada kapanmasın diye console read line diyeyim. Sonra uygulamayı bir çalıştırayım. Sonuçları bir görelim. Şöyle biraz da zoom yapayım. Bakın, eklediğim sırayla çalışıyor aslında şu an. bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört. Ben bunların sırasını değiştirmiş olsam da, şöyle yapsam da mesela doğru bir şekilde, sıralı bir şekilde gelecektir. Niye? Ben daha burada ekleme yaparken dediğim gibi gidip nereye eklemem gerektiğini buldum. Mesela üçü eklemiştim önce. Bu vardı. Sonra ikiyi eklerken nereye eklemesi gerektiğini buldu. İlkine ekledi. Sonra for'u buldu. En sona ekledi. En son biri ekledim. Gitti en üstte buldu. Şimdi mesela bunların içerisinden silme işlemleri de yapabiliriz. Remove diyelim ve gitsin mesela sıfırıncı indeksi silsin. Dolayısıyla tree olmayacaktır, değil mi? Bundan başka mesela listin içerisinde contains vesaire metodlarını da tabii ki kullanabiliriz. Ee, şöyle Bizim şu metodlarımıza bakalım. Remove'umuz var, try'ımız var, index of value var. Index of value vesaire de kullanabilirim. Ya da sadece dediğim gibi enumerator özelliğinden faydalanarak bunları şey yapabilirim. Ya da add metodunu tekrar çağırabilirim. Mesela üç numarayı tekrar eklemeye çalışalım. Az önce silmiştik. Yani şurada silmiştik. Sonra tekrar ekliyorum bunu. Ve aynısını bir daha eklemeye çalışayım. Şurada da new tree diyeyim. Şimdi şu ikinci satırda hata vermesini bekliyorum. Çünkü duplicate key olacak benim için. Bakın. Şu ana kadar liste içerisinde bakalım, şu values'a gidelim. Keys'e gidelim pardon. Key'in içerisinde bir, iki, üç, dört var. Siliyorum. İlkini sildim. Sonra tekrar geliyorum, key'in içerisine bakıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört. Ha, remove çalışmamış, bir saniye. Ee, şöyle şunun içerisine bir gideyim. Ee, key'imiz neydi? sıfır. E, tabii ki sıfır olmadığı için bulamadı. Sıfırıncı indeksi değil. Şu parametrenin ismi key'di. Şöyle üçü sileceğim. Key'den bulacağım. Az önce o yüzden bir hata almışız. Devam ediyorum. Geldim. Siliyorum şimdi. üç numaralı indeksi silince bakın bir, iki, dört var artık. Şimdi üçü ekliyorum. Tekrar gidecek yerini bulacak key'lerin arasında bir, iki, üç. Ama tekrar eklemeye çalıştığımda hata alacağım. Ne diyecek? Zaten sen bu key ile bir tane eleman eklemişsin, <laughs> haberin olsun diyecek. Aslında sorted list'in arkasındaki mantığın bu şekilde çalıştığını söyleyebiliriz. Siz daha eklemeler yapıyorken, ekleme işlemleri yapıyorken arka tarafta o içerisinde tutmuş olduğu array'lerin yine sıralı bir şekilde tutulmasını sağlayan, bundan sorumlu olan bir tane veri yapısı. Sorted listlerin tabi yani günlük hayatta vesaire de bir sürü karşılığı da olabilir. Sürekli sıralı tutulmuş olmasını istediğiniz sonuçlarınız vesaireler de olabilir. Sürekli ekleme yapmak için nereye ekleme yapmanızı kendinizin bulmadığı senaryolarda, bulmak istemediği senaryolarda sorted list hayat kurtarır. Bu bu şekilde kullanılan bir arama, pardon bir veri yapısıdır. Daha sonra dictionary'lere, hash setlere, hash table'lara vesaire de giriyor olacağız. O videolardan da haberdar olmak isterseniz eğer abone olduktan sonra kanaldaki bildirimleri aç zil işaretine butonuna basarsanız ben o videoları yüklediğimde mutlaka siz de haberdar olmuş olursunuz. Benim bu videodan şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere.